Arkadaşlar merhaba. Call of Duty oyunu nasıl alınır sizlere onu anlatacağım. Bunun için öncelikle durmaplay.com'a üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan kategorilerden fırsatlara tıklıyoruz. Ve buradan almak istediğimiz oyunu buluyoruz. Oyunun sayfasını açtığınızda aşağıdaki bulunan ürünün karşısındaki sepete tıklayıp ürünü sepetimize ekliyoruz. Ve sepete eklediğimiz ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebiliriz. Sepetime geldiğinizde ise ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız o şekilde ödemenizi tamamlıyorsunuz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen ödeyi tıklıyorum. Ve daha sonra tamama basarak ödememi onaylıyorum. Daha sonra sistem bizi ürün alım geçmişime yönlendiriyor. Ve burada almış olduğunuz ürünün karşısında güvenlik geri sayımı bulunmaktadır. Bu güvenlik geri sayımı sona erdiğinde kodlar yazısı çıkacak. Kodlar yazısına tıklayarak almış olduğunuz key'inizi aktif edebilir ve hemen oyuna başlayabilirsiniz.